Trabzonspor'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Anthony Nwakaeme'nin Arabistan'da yaşadığı pişmanlıktan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Anthony Nwakaeme'ye büyük tepki. Hak ettiğini yaşıyorsun. Trabzonspor ile sözleşme yenilemeyerek bonservissiz bir şekilde Al Fayha'ya giden Anthony Nwakaeme burada umduğunu bulamadı. Ligde 8 hafta geride kalırken toplanılan 2 puanla sonuncu sırada yer alan Al Fayha'da Nijeryalı oyuncu etkisiz bir performans gösterdi. Bordo Mavili taraftarlar da 33 yaşındaki isme tepki yağdırdı. Anthony Nwakaeme Suudi Arabistan kariyeri kabus gibi devam ediyor. Süper Lig'de şampiyonluk yaşayarak Trabzonspor'dan ayrılan Nwakaeme, Suudi Arabistan'da küme düşmemeye oynuyor. Karadeniz ekibinin taraftarları ise sosyal medyadan oyuncuya tepki yağdırıyor. Nwakaeme de neye uğradığını şaşırdı. Trabzonspor'a sözleşmesi sona eren Anthony Nwakaeme, istediği fahiş ücret sonrası Karadeniz ekibiyle anlaşamadı. Kendisine istediği gibi bir sözleşme bulamayan 33 yaşındaki oyuncu transferin son günlerinde Suudi Arabistan ekibi Al Fayha'ya imza attı. Arabistan ekibiyle çıktığı 6 maçta galibiyet yüzü göremeyen Nwakaeme 8 haftası geride kalan ligde 2 puanla sondan 2. sırada bulunuyor. Nijeryalı oyuncunun attığı 3 gol takımına galibiyet getirmeye yetmedi. Akşamın haberine göre Trabzonspor taraftarlar ise sosyal medyadan Nwakaeme'ye tepki gösteriyor. Bazı taraftarlar şampiyon ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı takım bırakıp Arabistan'da küme düşmeme oynamak, hak ettiğini yaşıyorsun şeklinde mesajlar atarken Nwakaeme de bu durumdan oldukça rahatsız. Başarılı oyuncunun ilk fırsatta buradan ayrılarak kendisine yeni bir yol çizeceği iddia ediliyor. Trabzonspor'da rüya gibi bir sezon. Nwakaeme Trabzonspor'da şampiyonlukla biten sezonda takımın bir numaralı oyuncusu olmuştu. Karadeniz ekibinin hücum planlarının üzerine kurulu olduğu Nijeryalı hücumcu sezonu 15 gol 11 asistle tamamlayarak ligin yıldızı haline gelmişti. Trabzonspor formasıyla 145 maça çıkan Nwakaeme 47 gol 40 asistlik müthiş bir performans sergilemişti. Evet arkadaşlar, sizce Nwakaeme Trabzonspor'umuza geri dönmeli mi veya artık başka kulüpte oynamalı mı? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere.